İnanın bu arkadaşların tutumlarının yanlış olduğunu ve AK Parti'yi batırdıklarını görüyorum ve üzülüyorum. Çünkü burada AK Parti'ye en fazla emek veren kardeşlerinizin başında Ahmet Fakıbaba gelir. Bunların doğru olmadığını düşünüyorum. Derhal bunların düzelmesi gerektiğine inanıyorum. Gerçek dava adamları, gerçek AK Partililer burada olmak zorunda, yoksa Allah herkese yardım etsin kardeşim. Ben yani falan edecek bir halim yok. Ben mücadele veriyorum. Mücadelem nedir? Halkın arasında olmaktır. Halkın dertlerini dinlemektir. Urfa'nın problemlerini iletmektir ve iletiyorum. Her şeyiyle iletiyorum. Ama diyeceksin abi iletiyorsunuz da yani kale alınıyor mu? Bir ilerleme oluyor mu? Çok fazla da kale alındığımı da zannetmiyorum. Bu da çok açık ve net bir şey. Ama ben siyasetin son saniyesine kadar vatandaşa borçlu olduğum bütün şeyleri mutlaka yerine getireceğim. Benim özelliğim odur.
Sayın Bakanım, Canlı Haber 63 Betül Cengiz. Bir haftadır buradasınız. Şanlıurfalı halkının, Şanlıurfa vatandaşının, Şanlıurfa esnafının en büyük sıkıntısı ne sizce? Yani bu kadar gezdiniz, dolaştınız, esnafla iç içe oldunuz, sabahları gittiniz, akşam beraber oldunuz. En büyük sıkıntı neydi?
Yani <laughs> çok zor bir soru. <laughs> Hakikaten zor bir soru. Şimdi söylesem bir şey.
Söyleyeyim mi?
Ya.
<laughs> Biz bizeyiz burada sonuçta.
En büyük sorunu bırakıyorum. Kalsın. Fakat ekonomi 1, sağlık 2, işsizlik 3, enerji ve sulama olayları 4, eğitim 5 ve bir esasında bunların bir üstlüğünü yapan, ciddi bir şekilde vatandaşın rahatsız olduğu, biz sanki olay yokmuş gibi hissettiğimiz bir olay var ki bunlar da hakikaten yani hem işsizliği hem ekonomiyi etkiliyor ve Urfa halkını rahatsız ediyor.
Teşekkür ederim.
Evet.
Büşra Fidancıoğlu, Fanatik Gazetesi. Bakanım, geçen siz geldiğiniz günden beri halkla iç içesiniz. Normalde diğer siyasiler sahaya inmezdi. Sizin gelmenizle birlikte diğerleri de şu an sahadalar.
Ne kadar güzel. Allah razı olsun.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İkinci sorum da 2-3 gün önce bir tweet paylaştınız. Lafa bakarım laf mı diye, söyleyene bakarım adam mı diye.
Doğru. Aynen öyle.
Bir ima var mıydı? Varsa cevaplarsanız sevinirim.
İma var. Var. Adamı biliyorum. O adama direkt olarak gönderdiğim bir mesajdır. Yani adam yerine koymuyorum seni ve seni hiç hiç saymadım. Seni hiç Siyasi olarak düşünmüyorum. Ben öyle şey yapıyorum. Esas birinci sorunuza gelince demek ki Fakıbaba güzel şeyler yapıyor. Yani eğer diğer siyasiler sahaya iniyorsa arkadaş bu Fakıbaba gerçekten size iyi bir örnekse bu örneği niye bu kadar basit alıyorsunuz ya? Değil mi? Niye bu kadar basit alıyorsunuz siz? Halktan o zaman niye Fakıbaba'yı mı bekliyorsunuz? Fakıbaba'dan dolayı mı siz belediye başkanı veya şu bu oldunuz? İnin sahaya, vatandaşlarla beraber olun, vatandaşlarla kucaklaşın. Vatandaşların da buraya emin olun 100'e yakın insan geldi. Yani belki de 100 kişinin ancak 10 kişinin problemini çözebildim. 90'ını çözemedim. Yani bu insanlar yine bir sevgiyle, bir saygıyla gitti. Yani mutlaka Fakıbaba her şeyi çözecek diye hiç öyle bir şeyim ne oldu ne de öyle bir sözüm oldu yani. Onun için bütün siyasiler vallahi bilsem ki her gün böyle olacaktı, her gün burada olurum. Hiç de ayrılmam. Ama yani Fakıbaba'nın gelmesi, siyasilerin sahaya inmesi hakikaten yani şey bir olay değil, doğal bir olay değil. Bence Urfa siyasetçileri hep Urfa merkezinde, ilçelerinde, halkın arasında siyaset yapmaları lazım. Yoksa masa başında yemek yiyerek siyaset yapılmaz. Halk cezalandırır.
Sayın Bakan, Ömer Dogan'la. Sayın Bakanım, geçen toplantıda dediniz ki takım olamadık.
Tabii.
Hizmette kusurumuz vardı. Hizmet Ankara götürdüğümüzde çözüm bulamadığımız oldu. Bu öz eleştirimiz oldu. Yeni bir dönemde eğer ki takım olmayı hizmet etmeyen şahıslarla yola devam edilirse AK Parti'de istifa etmeyi düşünüyor musunuz?
Ben olmam. Bakın ben olmam. Ben bir şey ya vardır ya yoktur. Ya bildiğim gibi olur veya olmaz. Bakın takım oyunu hakikaten bu çok önemli. Ben ne diyorum? Ben eski bir bakanım. Yani Allah yaptı, Sayın Cumhurbaşkanımız yaptı, değil mi? Ama yani şimdi artık Türkiye Cumhuriyeti'nin eski bakanı olarak bu resmileşmiş olan bir olaydır. Yani Ahmet Fakıbaba eski bakan geliyor, değil mi? AK Parti'den hiç kimse gelmiyor ya. Yani bu bir takım mıdır? Demek ki takım yok. Doğru mu söylüyorum? Vallahi doğru söylüyorum. Ha takım olmuş olsaydı ne olurdu? Vallahi ben takım oyunu SSK Hastanesi'nde oynadım. SSK Hastanesi bir numara oldu. Takım oyunu belediyede oynadım. Yalan söz söylesin vatandaşlar. Vallahi bir numara oldu. Bakanlıkta çok kısa olmasına rağmen ben Urfa'ya ve ülkeme çok şeyler kazandırdığıma inanıyorum. Yani takım oyunu olmakla bunlar başarılır. Yoksa tek başına Ahmet Fakıbaba şimdi burada hepimiz olmuş olsaydık bunların halktan aldığımız bütün bu şeyleri hepimiz birlikte Sayın Cumhurbaşkanımıza arz etmiş olsaydık çok farklı bir şey çıkabilirdi yani. Antep diyoruz falan diyoruz. Arkadaş biz bu oyunu oynayamıyoruz yani.
Biz bu oyunu oynayamıyoruz. Onun için eğer ben Ahmet Fakıbaba demiyorum. Bakın bu çok önemli. Bazıları diyor ki işte gelmiş belediye başkanlığına. Ya arkadaş ben 2003'te de kimseden evvelallah eşimle oturdum, konuştum, sohbet ettim sabaha kadar. En sonunda karar verdik, dedik ki biz aday adayı olacağız. Eğer ben Urfa'da belediye başkanı adayı olmak istersem, arkadaş o benim kararımdır. Allah'tan başka kimseyi de enterese etmez. Kararı veririm, girerim. Ha olur olmaz onu Allah bilir, halk bilir. Yani siyaset böyle bir şeydir. Hani iyi niyetle gireriz, kaybedebilirsiniz. Yani kaybeden siyasetçiler kötü siyasetçiler midir? Benden çok iyiler de vardır ama önemli olan kararlılıktır. Ben Urfa'ya bakarım. Gerçekten Urfa. Yoksa ben bu yaştan sonra ne işim var ya, gelip torunlarım var ve ben 30 yılımı Urfa'ya vermişim. En güzel zamanlarımı. Gider torunlarımla otururum. Gelir bir ayda bir de memleketin, ben Urfalıyım, ölünceye kadar Urfa'dan ayrılmam. O ekiple beraber ya şunu şöyle yaparsanız daha iyi olur, fikirlerimi söylerim. Onun için eğer bu takımı Urfalı kurmazsa veya çok saygı duyduğum Kasım Bey gibi arkadaşlarımız var. Eğer bizler kurmazsak, yani dediğim, ben bu takımda yer almam. Bu takımda yer almam.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sorusu olanlar?
Var var. İbrahim Nacar. Efendim iki dönem belediye başkanlığı yaptınız. Bir dönem bakanlık yaptınız. Şu anda mevcutta vekilsiniz. Ve bunların çoğunu AK Parti çatısı altında yaptınız. Bugün yanınızda bir AK Partili göremiyoruz. Yani 5-6 gündür Urfa'dasınız. Hiçbir AK Parti teşkilatını ziyaret etmediniz. Bir talebiniz olmadı mı? Ya da onların bir size karşı bir talebi olmadı mı?
Benim talebim olmadı. Esasında biraz önce telefonda gördüm, Eyyübiye ilçe başkanımız aramış. Yani bazen böyle şeyler, ben ne diyorum, benim AK Parti'de çok saygı duyduğum arkadaşlarım var. Ama bazılarını rahatsız etmemek adına da, tamam, bazılarını rahatsız etmemek adına da bir kopukluk olduğu belli. Ama AK Partiliyim, AK Parti'de çok değerli arkadaşlarım var. Ama bunun mutlaka böyle gidemeyeceğini de düşünüyorum.
Bir kopuş olacak mı sizin çerçevenizde? Yani sizin tarafınızdan.
Ya benden niye kopuş olsun ki? Ben bakın ne diyorum, en kıdemli ve bu AK Parti'ye bakın burada çok samimi. Yani şimdi burada diğer ben çok faydalıyım diyen insanlar da çıkar ve konuşur, halk bakar. Ben Allah'ın izniyle Ahmet Fakıbaba Urfalılar olarak AK Parti'ye en fazla katkı veren siyasilerin başında geliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Urfa Değişim'den Mehmet Kırvar. Sayın Fakıbaba, gerçekten iyi çıkışlar yaptınız. Hani çoğu zaman doğruları açık açık söylediniz. Vatandaşla bir oldunuz. Ama kendi cenahınızdan bayağı tepki aldınız. Hani ya attığınız tweetle, bahsettiğiniz şartla ilgili. Hani buna dair mi size karşı cephe alındı? Yoksa siz hani başka bir partiye yönelim içerisinde olduğunuz için mi?
Arkadaşlar bir de şu var. Ya arkadaşlar benim başka bir partiye yönelimim diye bir şey olmaz. Eğer zaten öyle bir şey olmuş olsa Urfalı hemşerilerimle ben iç içeyim. Anında gereğini benim yapmama gerek yok. Yaptırtırlar. Yani ben sorunuzu ben daha açık şey yapayım. Ben bir başka partiye gidecek olursam ya zaten bütün yollar açık yani. Açık konu. Bundan daha açık konuşulabilir mi? Yani ben böyle yapıp da beni bu falan parti davet etsin. Beni davet eden partili çok değerli arkadaşlarımız var. Ama ben AK Partiliyim. Bakın bir daha söylüyorum. Ben AK Partiliyim ama AK Parti'nin çok önemli pırıl pırıl arkadaşlarımız varken bir iki kişi trollerle beraber çok güzel bahsetti arkadaşımız. Sanki AK Parti'den farklıymışım gibi. Esas da benim açıklamalarımın hepsini telefonla AK Partili arkadaşlarımın çoğu dönüyor. Helal olsun, çok teşekkür ederim diyor. Ben AK Parti adına da bir yerde sözcülük ediyorum. Yani AK Parti'nin milletvekiliyim ben ya. Değil mi? AK Parti'nin milletvekiliyim.
Ben soracağım. Urfa Gazete'den Afran Ulular. Efendim bir haftadır Şanlıurfa merkez ilçelerinde sahadasınız. Birçok vatandaşla görüştünüz, temas halinde bulundunuz. İlerideki günlerde diğer ilçeler için böyle bir planınız var mı?
İleriki günlerde
İleriki günlerde diğer ilçeler için bir buluşma, bir görüşme planınız var mı?
tabii şöyle, <laughs> tabii Allah kerim. Tabii olacak ya, Urfa 13 tane ilçesi olan ve hepimiz Urfalıyız ve bütün ilçelerle beraber Urfalıyız ama zamanlama çok önemli. Çünkü bazı sıkıntılar var. Onlar inşallah geçtiğinde mutlaka ve mutlaka bütün ilçelerimle gurur duyuyorum ama şu var, Haliliye, Eyyübiye, Karaköprü, yani 30 yılı ben size bir özetledim. Ben Birecikliyim, Birecikli olduğum için gurur duyuyorum. Ha, ilim Urfa'dır. Urfalı olduğum için gurur duyuyorum. Mahallem merkez mahallesidir. Mahallemden gurur duyuyorum. Hiçbir zaman ben şeyimi kaybetmedim, Allah'a çok şükürler olsun.
13 ilçemizin hepsi de Urfa'dır, Urfalılardır. Ama dediğim gibi bence biraz daha zamanın geçmesini bekliyorum. Benim için Birecik'i de, Surucu'da, Akçakale'si de, Siverek'i de hepsi Urfalıyız ve Urfalı olduğumuz için de gurur duyuyoruz. Zamanla tabii bunu şey yapacağız. Ama benim merkezde oluşumun bir nedeni de hak verirsiniz ki 30 yılımı gerçekten şu memlekete vermişim. Yani kim ne diyor konuşurken onlar nasıl mutlu oluyor, ben nasıl mutlu oluyorum veya beni sevmeyen birisini gördüğüm zaman nasıl hoşgörüyle karşılıyorum onları. Ya bu da ayrı bir olay yani. 30 yıl müthiş bir tecrübe. Evet.
Sayın Bakanım, herhalde kalmadı soru soran.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.